Selam arkadaşlar. Şu anda TikTok'tan abonem yanıma geldi. Ben ona derelerde altın çıkartmayı, kuvarsı, bu işin inceliklerini öğrettim. Pan yapmayı öğrettim. O da bana sürekli telefonuma gelen mesajları gördü. Dedi böyle bir bilgilendirme videosu yapalım. İnsanlar soracakları soruları cevabını bu videoda alsınlar. Benim için yani daha da işin kolaylaşır. İnsanlar daha çok bilgi sahibi olur diye. Böyle bir video yapmayı düşündük. Şu an Facebook'tan, Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan en çok gelen soruların bazılarını not aldık. O bana sırayla soracak. Ben size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Çok dikkatli dinleyin. Ayrıntıları kaçırmayın.
Hocam şimdi size en çok sorulan 10 tane soruyu derledik.
Evet.
Daha da var. Fakat bunları bir sonraki videoda belirteceğiz. Yani açıklayacağız. İnsanlardan gelen soruları da toplayıp video şeklinde bu şekilde sürekli bilgilendirme videoları çekeceğiz. Şimdi hocam bize gelen ilk soru, bu iş yasal mı?
Şimdi bu iş yasal mı? Bu işin yasal olup olmadığını kendiniz çok rahat öğrenebilirsiniz. Google'a kırıntı madencilik yazın. Çıkan dokümanı okuyun. Orada bu işin yasal olduğunu birebir öğrenebilirsiniz. Artı tanıdığınız hakim, savcı, avukat varsa arayıp sorabilirsiniz. Herhangi bir yerden izin almanıza gerek yok. Dereler kamu malıdır. Kırıntı madencilik yasaldır. Kamu kim? Biziz. Dereler satılamaz, kiralanamaz. Edirne'deki bir insan gelip Çanakkale'deki bir derede altın çıkartıp bu işten ekmek yiyebilir. Yasal yani. Sıkıntı yok. Kırıntı madencilik serbest.
Peki hocam kırıntı madenciliği dışında belirli aletler kullanıyorlar. Mesela yıkama yapıyorlar, düzenek kuruyorlar. Bu yasal mı hocam?
O da yasal. Büyük kepçe gibi, kamyon gibi büyük etapta bu işe girmezsek yaptığımız iş amatör. Bizim kullandığımız savaklar da yasal. Şimdi bir de piyasada şöyle bir şey var. Size elektrikli su motoru satmak için benzinli su motoru yasak diyorlar. Maksatları size kendi sistemlerini satmak. Bir kere benzinli su motoru yasak olsa bu dere kenarlarında tarla sulamak için bir sürü sabitlenmiş motorlar var. Yani eskiler bilir pancar motorları, değişik motorları. Millet bahçesini suluyor dereden. Ki biz dereden suyu alıyoruz, tekrar dereye bırakıyoruz. Herhangi bir yasağı yok. Serbest yani.
Hocam ikinci olarak altın her şehirde var mı? Her yerde çıkar mı?
Şimdi altın her şehirde yok. Bazı yerlerde hiç yok diyecek kadar az. <coughs> Mesela Isparta'da kuvars olmadığı için altın çıkmıyor. Mesela Burdur'da çıkmıyor. Denizli aynı şekilde kuvars oranı çok düşük. Giresun yok denecek kadar az. Ben buralara gittim. Türkiye'nin %80'ini gezdiğim için, bir de çok fazla insanla haşır neşir olduğum için bayağı bir bilgi sahibi oldum bu konuda. Erzincan mesela insanları en çok yanıltan nokta. Bugün Erzincan'ın çevre illerindeki arkadaşlar Erzincan'ın altın aramaya gidiyorlar. Halbuki Erzincan'a komşu Tunceli çok zengin. Kuvars yönünden çok zengin. Bugün Erzincan'da kuvars yok. Altın çıkmıyor. Erzincan İliç Altın Madeni'nden oranın mühendisi Musa Dinç kardeşim beni davet etti. Yaklaşık 8-10 gün Erzincan'da birlikte keşifler yaptık. Dereleri gezdik. Fay hattının olduğu bölgeleri dolaştık. Ama kuvars olmadığı için serbest altın yoktu. Erzincan İliç Altın Madeni siyanürle ana kayaçtan altın çıkartıyor. Bu insanları yanıltıyor. Her altın madeni olan yerde altın aranmaz. Kuvars oranı çok önemli.
Hocam üçüncü olarak bu çıkardığımız altınları nereye satıyoruz?
Bu çıkarttığımız altınları <coughs> şimdi mesela zarraf ve kuyumcular var. O bölgede kopan künye, bilezik gibi arıza, hani mesela küpen koptu. Ne yapıyorsun? Tamire gönderiyorsun. Kuyumcuya götürüyorsun. Orada tamire gidiyor. Altın ve gümüş tamircileri var. Götürüyorsun oraya. Bir 50 lira para veriyorsun. Ben öyle yapıyorum. 50 lira para veriyorum. Hiç uğraşmıyorum eriteceğim diye. Adam 2 dakikada eritiyor. Tek parçana getiriyor. Kendisi de satın alıyor. Veya altınımı alıp herhangi bir kuyumcuya, zarrafa götürüp gram altın kaç paraysa aynı fiyattan satıyorum. Gram altın kaç paraysa aynı fiyattan satıyorum ama her derenin altın ayarı farklı oluyor. Mesela Aydın, Manisa bu bölgeler 23 ayar çıkıyor. 23 ayar gram altın kaç paraysa o fiyattan satıyorsun. Kütahya 24 ayarı buluyor. 24 ayar altın kaç paraysa aynı o fiyattan satıyorsun. Gram altın kaç paraysa aynı yani.
O zaman toz halinde değil de bunlar eritilip satılıyor. Toz halinde satılmıyor yani hocam.
Tabii toz halinde değil. Bunu altın ve gümüş tamircisine götürüyoruz. Orada adam 2 dakikada, adamın mesleği bu zaten altın eritmek. 2 dakikada eritiyor. Verdiğimiz para 50 lira 100 lira para. Kendin eritmeye kalkarsan potaya yapıştırırsın. Oksijen tutunca uçurursun. Hani ben bu işi gidip bir 50 lira 100 lira vermek çok daha mantıklı. Yok pota alacaksın, oksijen alacaksın, boraks alacaksın. Bir de onu elini yüzünü bulaştıracaksın. Çok daha büyük zarar edersin yani. En iyisi işi ustasına yaptırmak.
Hocam bu işi ne kadar sürede öğrenebilir öğrenmek isteyen bir kişi?
<clears throat> Mesela ben bu işi 5-6 senedir yapıyorum. 20 senedir yapanlar var. Bu iş araba, televizyon tamirciliği gibi zor bir iş değil. Ben 20 senedir bu işi yapıyorum. Ben 10 senedir değil kardeşim. Bu işi gerçek manada yapmak isteyen kişiler YouTube'da biraz da kendimden bahsedeceğim. Benim videolarda her türlü eğitici video var. Neden benim videolarda diyorum? Ben Türkiye'nin %80'ini gezdim. Çok farklı derelerde altın çıkarttım. Videolarda her türlü bilgi var. Zor değil, basit. Ben göz hırsızıyla öğrendim. Bazı kişileri seyrederek öğrendim. İşin inceliklerini kaptım. Google'dan inceledim. Altın ne tür derelerde çıkar, nerelerde çıkar. Yani zor değil. Öğrenmek isteyen kişiler, bazı insan bir günde öğrenir, bazısı 3 günde. Ama videoları dikkatli şekilde izleyen her insan bu işin %60, %70'ini kapar.
Anladım hocam. Bu işe başlamak için ne kadar bir sermaye gerekli diye sormuşlar.
Şimdi bu işe başlamak için ne kadar bir sermaye gerekli? Şu gördüğünüz bir pan. Şu gördüğünüz bir pan.
Bu bir çapa, bir kürküreyi, bir de ayağınıza çizme kardeşim. Başka bir şey lazım değil. 160 lira. Şu pan 160 lira. Takım olarak alırsın üstünde eleği ve altın pompasıyla bir. 230-240 lira olması lazım benim tahminime göre. Bütün sermaye bu. Başka bir şey lazım değil.
Anladım hocam. Şey sormuşlar. Her derede altın olur mu?
Her derede altın olmaz. Bir derede altın olması için kuvars şart. Neden kuvars şart? Bazı videolarda diyorlar ya demir tozu olan yerde olur. Yok bilmem ne ağacının olduğu yerde olur. Arkadaşlar altın dediğimiz maden dünyaya ait bir maden değil. Dünya ilk oluşumunda meteorlar ve küçük bir gezegenden gelen bir maden, dünyanın dışından gelen bir maden. Altının oluşum şekli yıldızların çarpışmasıyla oluşan nova patlamasıyla meydana gelen bir maden. Bunu dünyada yapmayı denediler mi? İsviçre'de denediler. Milyarlarca dolar bir yatırım yaptılar. YouTube'dan videolarını izleyebilirsiniz belgesel olarak. Milyonlarca dolar bir yatırım yaptılar. Yıldız çarpışmasını gerçekleştirdiler. Elde ettikleri altın yarım gram sadece. Yani bu altın dünyaya ilk geldiğinde dünya tam katılaşmadığı için altın ağır ve iletken olduğundan %95'i, %96'sı yoğun olarak çekirdek küreye girdi. Daha sonra dünya katılaşıp volkanlar patladığında şu gördüğünüz kuvarslar, bu gördüğünüz kuvarslar volkanik atık olarak jel halinde yeryüzüne çıktı. Çıkarken de içine altın hapsederek çıktı. Bunların içinden altın çıkar. Romalılar, Lidyalılar bunlardan çok altın çıkarttı. Günümüzde de bu kuvars ocakları var. İtalyanlar, Romalılar yani hala da bizim Aydın'dan binlerce ton kuvars ihraç ediyorlar. Bunları öğütüyorlar. Posası cam ve seramik fabrikasında elektronikte kullanılıyor. İçinden çıkan altında %100 kar olarak kalıyor.
Hocam her derede altın olur mu?
Her derede altın olmaz dediğim gibi illaki kuvars oranı. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Burada çok dikkat edeceğiz. Her derede altın ararsan zamanına ve emeğine yazık.
Hocam bir de şeyi çok merak etmişler. Bir günde en çok kaç gram altın çıkarttınız?
Bir günde en çok kaç gram altın çıkarttım? Tek başıma o gördüğünüz panla Manisa'da kendi keşfettiğim derede, ki bu dereyi Manisalı TikTok abonelerime direkt derenin ismini veriyorum gidip altınları çıkarsınlar diye. Kendi keşfettiğim derede bir günde sadece, bir gün dedim, saat 9.30 gibi başladım. Akşam 4'te bıraktım. 12,5 gram tek parça navid altın artı toz halinde bu şekilde devamı. 16 gram altın çıkarttım bir günde tek başıma.
Hocam bu işten geçim sağlanabilir mi?
Bu işten geçimini sağlayan çok insan var.
Ama herkes de bu işten geçimi sağlar diye bir şey yok. Neden? Bizim Denizli zayıf. Ben Denizli, ben bu işten geçimi sağlarım desem yalan olur. Isparta'da hiç yok. Mesela bazı şehirlerde oran düşük. Maraş'ta düşük, Antep'te düşük. Ama bugün bir Manisa'da bu işi yaparsan günde 2 gram da çıkartırsın, günde 10 gram da çıkartırsın, günde 30 gram çıkartan da var Kütahya'da misal. Yüksek oranlarda çıkartanlar da var. Güzel bir dere olursa, güzel bir dere keşfedersen, günde 2 gram altın çıkartsan en kötü ihtimal 2 gram 6 bin lira para eder. 10 günde 60 bin lira eder, 20 günde 120 bin lira eder. Ayda sadece 20 gün çalışsan yani. 2 gram altın çıkartabileceğin bir dereyi bulduğunda.
Evet hocam. Şimdilik abonelerinizin ve sizin takipçilerinizin sorduğu sorular bu kadar. Her videoda tekrar bilgilendirme yapacağımızı zaten söylemiştiniz. Sizin ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim ekstra eklemek istediğim şey, benim sadece Facebook'ta 109 bin takipçim var. Bu 109 binin %10'unun veya %5'inin bana mesaj attığını düşünün. Kimisi telefon numarası istiyor, kimisi fotoğraf gönderiyor, kimisi şehir soruyor. %10'unun veya %5'inin mesaj attığını düşünün. Instagram'da 65 bin kişi var. TikTok'ta 73 bin kişi var. Ben şimdi YouTube sayfama yoğunlaşmaya başladım. YouTube'da da zaten tüm eğitici videolarım da var. YouTube sayfama yoğunlaşıyorum. Tek sayfa üzerinden gelen mesajları tek tek inceleyeceğim. Denizli Altın Avcısı olarak YouTube'a gelin, abone olun. Sorularınızı oradan sorun, videoları izleyin. Anlamadıklarınızı orada sorun. Hepsini tek tek cevaplayacağım. YouTube'a biraz daha yoğunlaşacağım yani.
Tamamdır.
Herkese bol sarılar, bol nasipler. Hoşçakalın.